Aşağıda bir panoya yapıştırılan kağıtların uzunluğu ve dizilimi verilmiştir. Kağıtlar uç uca getirilerek birbirinin üstüne gelmeyecek şekilde genişliği 2 cm olan bant ile aralarında boşluk bırakılmadan yapıştırılmıştır. Kağıtlar panonun sağ ve sol kenarı arasında boşluk kalmamıştır. Panonun uzunluğu 3 metreden az olduğuna göre iki sırada kullanılan bantların alanları toplamı en fazla kaç santimetre karedir? Buradaki şeklimiz arkadaşlar 15 santim mavi, 25 santim kırmızı, yani 40 santimde bir tekrar ediyor. Aşağıdaki 15-15 gittiği için 15 santimde tekrar edecektir. O zaman toplam mesafe 40 ile 15'in ortak katı olmalı. Ekoklarını buluyoruz. 5'e böldüğümüzde 3'e 8, 8 kere 3 24, 24 çarpı 5'ten 120 santimetre ve katları olabilir. 3 metreden az dediği için 120 santimetrenin 300 santimetreden küçük olan en büyük katını bulacağız. Bu da 2 katı 240 santimetredir. O zaman uzunluğumuz maksimum 240 olacak demektir. 240 arkadaşlar 40'a böldüğümüzde burada 6 tane ikili şekil var. Yani toplamda 6 çarpı 2'den 12 tane dikdörtgen var demektir. 240'ı 15'e böldüğümüzde burada da 16 tane şekil var demektir. 12 tane şekili birleştirmek için 11 tane bant, 16 şekli birleştirmek için 15 tane bant kullanmalıyım. Toplam kullanılan bant sayısı 11 artı 15'ten 26 olacaktır. Şimdi bantın genişliği 2, uzunluğu 8 cm, alanı 8 kere 2'den 16 olur. O zaman toplam alan 26 çarpı 16 olacaktır. 6 kere 6 36, 6 kere 2 12, 15, 1 kere 6 6, 1 kere 2 2. Toplarsak maksimum 416 olabilir. Doğru cevabımız C şıkkıdır.